Başladı mı? Arkadaşlar bugün Enes dedi ki bana sen başlat videoyu dedi. Harbi güya onun kanalı. Dedi ki sen başlat, bir günde bir şey olmaz dedi. Ben de iyi başlattım hadi. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ehliyet yok lan bunun.
Ne?
Ehliyet alacağız bunu.
Lan geri git.
Ehliyet bir şey söylüyor. Bisikletini bağlayacak aldı. Dedim abi haftaya ehliyet arasını göstererek.
Ne
Abi yapma abi dedim. Ehliyet arayacağız şimdi.
Ver oğlum ben çekeyim.
Gel.
Ver, ver.
Bisikletleri durduruyoruz biz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar hareket sahasına geçtik. Da ön teki, ön kaldırma, arka kaldırma, bunny hop. Bunny hop'u öğrenmiş.
Bayağı bir öğrendim de arkadaşlar şu an tam yapamıyorum. Şurada bir tane rampa var ya, geçen videoda uçtum. İşte oradan ben bunny hop çekebiliyorum. Şimdi birazdan onu gösterir Enes herhalde. Değil mi Enes?
Bunny hop'u burada yapmayacağız arkadaşlar, orada yapacağız.
Çünkü ben yapamaz.
Evet.
Ama tek teker yaparım. Bakın tek teker yapacağım.
Çevir bakalım.
Kanka ya geri de çek, geri de çek.
Bir pedal çevir seni geçirir. Sen bir pedal çevir seni çevir geçir. Ha, bir buçuk pedal geçtin hadi.
Lan gel gel.
Geçtin. Geçtin diyorum hadi, bir buçuk pedala geçtin diyorum.
Ya dur dur dur.
Oğlum bir buçuk pedal da geçtin diyorum.
Ya ananı.
Sen yapamazsın diye ben 3-4 pedal çeviririm. Ama sana hadi bir buçuk pedal olsun. Ha 3 pedal tamam hadi. Hadi 3 pedal. Hadi tamam geçtin.
Tamam yeter yeter.
Tamam gel.
Şimdi
Şimdi arka kaldı. Stop. Güzel.
ananı.
Tekrar. Ayaklı kaçırmış. Güzel. Bir defa daha. Tamam. Şimdi Bonnie geçiyoruz arka tarafa. Başla. Güzel. Tek. Arka az bir şey kalkıyor. Arkadaşlar hareketten mezunluğunu aldı Kerem. Mutlu mutlu gidiyor. Ön kaldırma tam sayılmasa da hadi. Mezunluğunu aldı. İki yerde bıraktı. Tamam bunu da saydık. İki yer bırakma yapacağım ama tek yaptım bir şey olmaz.
Ver ver ben çekeyim oğlum.
Yok. Kameraman benim. Kanal sahibi de benim, kameraman da benim.
Bak.
Tamam şöyle koyarım.
Başladı mı?
Tabii başladı.
Başlamış.
Devam ediyor.
Şimdi arkadaşlar bu bizim ofisin topu. Şimdi buna bir dikme göstereyim.
Ya git bir. Dur bir. Taşlarla hareket içi.
Çekil çekil.
Hadi tamam.
Ananı.
Tamam. Dur dur.
Ananı sikeyim.
Aa, bunny hop çekmeyi öğrendim ya. Taşın üstünden yapıyorum.
Yok öyle değil ya. Kurallara uymazsan seni diskalifiye ederim.
Ya. Ha?
Aramazsın. Ehliyet aldırıyoruz buna.
Ya yürü git ya.
Alamayacak kesin. Hareketlerden geçti ama şimdi bundan yapacağız. Zor iş.
Kerem, sizin kediniz var mı?
Yok. Ha var.
Gel çiftleştirelim.
Tövbe. Video başladı başladı, devam ediyor.
Başına yaşamaya
Benim kedim bir ay sonra.
Ya oğlum kötü örnek olmayın kekolar.
Bizim kedi
Keko. Kötü örnek oluyor bunlar ya.
Bir ay sonra çiftleştirdik.
Bizim kedi oğlum şey.
Burayı kes, sansürleyeceğim.
Konumuz anladım.
Evet geliyor Kerem, aradan geçecek.
Geçemem.
Hop. Hadi. Durma. Tekrar yapacaksın durduğun için.
Hadi. Yok geçemem. Geçemem.
Durduğun için tekrar yapıyorsun. Yoksa geçemezsin.
Ya.
Son bir hakkın daha var.
Oralarını biraz aç.
Yok.
Oğlum bisiklet büyük yapamıyorum.
Tamam. Ben dar aradan geçmiştim be.
Ya
Nerede kaldı o günler?
Maça gitmeyi görmek ister misin?
Anasını amı yani burana geçme.
En sonunda hani
Dur bekle.
Bence oldu.
Olmadı ya.
Ya
Geçemedin.
geçti.
Geçemedin. Geçemedin ya. Daraltacağım.
Aa evet.
Geçemedi.
Evet. Nasıl lan? Yakından.
Geçemedin. Videoda görürsün.
Ya yürü git.
Tekrar yap.
Oğlum 27,5 pijama nasıl yapayım?
Enes'in geçiş videosunu izlesinler. Böyle değildi değil mi Enes?
Evet.
Onu izlesinler. Biz söylemeyelim tamam mı?
Evet. Geçsin hadi.
Bence şimdi geçecek.
Vurmadı. Yine vurdu ya. Tekrar döne tekrar.
Tekrar. Bak, Bak, bak şunu azıcık şöyle getir.
Tekrar.
Bak şimdi geçecek.
Hadi. Aferin.
Evet.
Aa şöyle geçer.
Ya bak.
Geleceğim.
Tut şunu. Tut şunu.
Oğlum şuradan dümdüz geçersin.
Lan video başlatılmış lan. <laughs> Bu arada uzun aradan sonra Efe kanki ve Kayra teyze geldi.
Devam et. Beni çek, beni çek.
İyi çekiyorum. Bakayım.
Bunu alacağım.
Götünü çekiyorum dur.
Buradan geçeceğim.
Bu zor oğlum ya.
<laughs> Aga çok komik ya.
Enes videoyu yaparken görürsün ne yaptı. <laughs> Görürsün. Baba. Kanka hadi oğlum ya. İyice boş yaptık.
Doğruyu söyleyeyim.
Yürü, yürü.
Sen oradan geç, bir de ben oraya geç.
<laughs> Ya sen yapamıyorsun oğlum. Bir de ehliyet aldım diyor ya.
Ya ama videoda aldım. Burada yapamadım ama.
Videoda aldım ya. Efe bir pas versene. Elimde kamera varken video çekeceğim.
Çek ki. Çek.
Lan. Videodayken bak bak bak. Bak videodayken biz geçen hafta Kayra biz geçen hafta video çektiydik. Gördün mü sen? Bak o videodayken Enes'in bisiklet küçültüyorduk. Benim ön jantı Enes'in bisiklete takıyorduk. Uf. Küçültüyorduk bisikleti. Var ya bak ön tekeri taktın da diyor ki bak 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 ben bunu yaptım ki bak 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 bak.
Kanka öyle değil. Bunların üstünden şöyle geçeceğim.
Lan Downhill gibi.
Üstünden geçeceğim.
Lan
Bir şöyle olmaz. Kerem bak bir tekerin şurada bir tekerin burada olmayacak. Şöyle direkt şöyle geçeceğim.
Ya onu yapmakta ne var? Elimde kamera varken yapayım. Ver şunu. Elimde kamera varken bile yaparım.
O kadar değil mi?
Ama böyle bir tekerin, Bir tekerin burada böyle olmayacak.
Hadi devam.
Oğlum Enes gibi değilim ben o videodaki gibi.
Yapmadı. Yapamadı. Yapamadı.
Aynen. Oğlum onu herkes yapar ki. Bak bisikletini alayım bir kere.
Çekil.
Bir dakika lan.
Lan Kayra bir şey beceremiyorum yapar şunu.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya öyle. Olmadı. Kanka Versin birisi ben tekte yapayım.
Olmadı. Tamam yapma.
Ehliyeti o alıyor.
Oğlum ben ehliyet videosunu yapıyorum şimdi unutmuşum hareketleri. <laughs> Ya Allah ya. Bozdun hepsini ya.
Hani yok çekeyim dedim.
Oğlum bu video olmadı ya.
4 yıldız aldım lan. Tamam dur lan.
Tamam, şimdi Efe
Hayır devam ediyor. Hayır devam ediyor da. Şunu sen ehliyetin 5 yıldız almazsan olmaz.
Ben yapamam. Sen yap ya.
Tekrar dene.
Şimdi bir şey olur bisiklete.
Yok olmaz. Oğlum zaten
Hadi! Hadi! Yaptım!
Çek şuraya çek. Hızlı hızlı oğlum oyalanma. Şarjı bitmesin. Arkadaşlar şarjım bitecek. Bitmeden önce şimdi geçirelim. Geçti.
Geçti.
Bu sefer geçti.
Geçti bu sefer geçti. Ben de burada ne yapacak?
Evet alttan. <laughs> Ananı ya buradan da mı geçemedin ya?
Ya yürü git.
Kardeşim bundan geç bari.
Ya. Enes ben çekeyim mi?
Ananı satayım bacağım gitti.
Lan bari buradan geç buradan geç. Hadi devam devam ki devam ki.
Ya yok ya senin ehliyetine sıçayım ya.
Bak geçeyim ben. Ver.
4 yıldızla geçti diyelim. Hadi 4 yıldızla geçirdim lan seni.
Bisikletin ağzına sıçmayın.
4 yıldızla geçirdim. Efe de denesin. 4 yıldızla geçti.
Ben çekeyim.
Yok.
Geç ya.
Hadi geç bak.
Hadi.
Geçtim. Aynen.
Ya çok kolay ya. Bu kadar.
Lan bana anlatmadın şerefsiz ya.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Ya lan şaka yaptım da şöyle döneceğim döneceğim.
Kanka biz kaç aboneydik? Unuttum.
Yok lan.
Ben bir şey beceremiyorum işte.
Kaç abone?
Gerçekten 30 aboneyiz.
31 lan
Arkadaşlar 100 abone olalım.
30 30.
31 31 31.
30 o. Ya bak.
Arkadaşlar 100 abone.
Sansürleyeyim mi seni?
Arkadaşlar 100 abone olalım. Efsane bir video gelecek.
Tamam. 50 abone de yeter.
Yok 100 lira.
Pahalı bir şey.
Haklısın ya.
Pahalı bir şey ya.
Ha, çok iyi bir video gelecek.
Lan oğlum benim bana büyük ihtimalle kan.
Geçti. Geçti. Video bitiyor arkadaşlar.